Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Bu videomda sizlere Steam üzerinden nasıl alım satım işlemi gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Dostlar, şimdi Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra hemen şurada topluluk kısmı var. Topluluk kısmından pazar bölümüne geleceğiz. Burayı İngilizce kullananlar için market yazar. Markete tıkladığınızda şöyle bir sayfa karşınıza çıkıyor. Ee, anlatmadan önce küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Telefonumun da sesini kısayım. Küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Ee, eğer ki burada bir uyarı alıyorsanız, yani burada satış yapamazsınız, işte on beş gün takas yapamazsınız gibi veya şöyle bir öğe sat dediğinizde şu alt kısımda e, burası soluksa yeşil kısım, siz de satış yapamıyorsanız, yani açıkçası öyle söyleyeyim. Yanda da bir uyarı varsa önce bir, bir sonraki videoyu izlemeniz gerekiyor. Yani onun da videosunu çektim. Açıklamalar kısmında veya kartlar kısmında bu bölmenin pazara açılışını izleyip o şekilde bu videoya gelmeniz gerekiyor. Ee, eğer ki böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız, yani satış yapamıyorsanız o videoyu izleyip daha sonra tekrardan buraya gelin arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun açıklamalarında veya kartlarda yukarıya bir yere koyarım. Öncelikle o videoyu izleyin, tavsiyemdir. Daha sonra açtığınız herhangi bir problem yok. Ee, C S G O üzerinden, genelde Steam'de C S G O oynandığı için genel olarak söylüyorum. Bir öğe satmak istiyorsunuz şu şekilde. Ee, bu arada C S G O değil, diğer oyunlarda da satabiliyorsunuz. Onun yanında da mesela benim C S G O'da, C S G O üzerinde yüz on beş tane ürünüm varmış. Eğer ki diğer oyunlarda da şurada görürsünüz zaten. Diğer oyunları da ben oynamadığım için oynuyorsanız burada yan, yan yana gözükür. Oradan da satış yapmak için burada C S G O'yu seç yap, seçtim. Buradan böyle satış yapıyorum. Oradan da diğer oyunları seç, seçim yapabilirsiniz. Şimdi bir öğe sat diyoruz ve buradan bu pazardan arkadaşlar herhangi bir ürünü satmak istiyorum. Burada sizin inventörünüz burası. Ee, mesela ben sabah da bu arada kasaları koydum. Kasa satmak istiyorum. Diyelim ki kuluç kasası. Şurada kasalarım var. Kuluç kasasını en düşük fiyatını yirmi T L altmış yedi kuruştan burada görebiliyorsunuz. Son yirmi dört saatte on dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz adet kuluç kasası satılmış. Ee, şimdi sat bölmesine geldiğinizde de bir aylık bir veri veriyor size. Yani ne kadardan satılmış? Bir ay önce yirmi üç lira otuz dokuz kuruşmuş. Şu anda da yirmi lira yetmiş kuruş, yirmi lira altmış yedi kuruş bandında seyrediyor. En düşük fiyatından bahsediyorum. Tabii ki de istediğiniz fiyata koyabilirsiniz. Sat kısmına bastığınızda arkadaşlar Steam sizden e, aracılık yaptığı için bir komisyon kesiyor. Bunun da ortalama e, o yüzde on beş, yani yüz T L yazalım mesela, bunu da gösterelim. Mesela ben bunu yüz T L'ye koyuyorum. seksen altı lira doksan yedi kuruş, seksen yedi lira elime geçiyor. Yani yüzde on üç gibi bir e, kesinti yapıyor.
Ee, siz satış yapacağınız için bu ürünü alacak kişi en düşük fiyattan almak ister doğal olarak. Siz de hızlı satılması için arkadaşlar iki üç kuruş altına koyun bu arada. yirmi lira altmış yedi kuruş ya. yirmi lira altmış dört kuruşa koydum. üç kuruş daha altına mesela. Burada bana geçecek tutar şurada yazıyor. on yedi lira doksan altı kuruş. Sakın ola buraya bu tarafa yazmayın arkadaşlar. Mesela buraya yazan arkadaşlarım da oluyor dalgınlıkla. Olabilir. yirmi lira altmış üç kuruş yazdım, örnek veriyorum buraya. Bu tarafta yirmi üç lira yetmiş iki kuruş. O zaman da şu fiyatlar varken bu fiyattan kimse almaz. Yani satış yapamazsınız. Bu yüzden sağ tarafa satıcının, özür dilerim alıcının alacağı kısma yazıyoruz. yirmi lira altmış yedi kuruşu. Ben bunu yirmi lira altmış üç kuruştan hızlıca satılsın diyerek koyuyorum. Bunu da onayladığım zaman satışa çıkar diyorum. Şöyle bir şey yazı geliyor. Bunu da kabul ediyorsunuz. Şu an satışa çıktı. İnventörümden gitti. Şöyle de yenileme yapalım. Gördüğünüz gibi yüz on dörde düştü sayımız. Yani şu an ürün bende değil. Şunun da açıklamasını yapayım. Mesela herhangi bir skin satacaksınız. Solgun asit var bende. Ne kadarmış bu? elli iki T L'ymiş. Ben bunu şu an satışa koymayacağım da göstermek için. Koydum satışa, e, beklemedeyim. Aa benim şeyimden gitti diyebilirsiniz. Yani satışa koyduğunuz, satılmasa bile satışa koyduğunuz ürün sizin inventörünüzden gider. O ürünü kullanamazsınız. E, silahlarda da böyle bir uyarı yapalım. Yani nereye gitti benim param da gelmedi diyebilirsiniz. O pazarda duruyor. Yani burada da bakiyenizi görebiliyorsunuz. Bu da kasalardan elde etmiş, elde ettiğim bakiyeler. Gördüğünüz gibi ciddi bir rakam elde edebiliyorsunuz bu arada. Şuradan da pazar geçmişinizi görebiliyorsunuz. Alım satım işlemlerinizi. En son mesela bak kılıç kasasını koyduğum an gitmiş. Gördüğünüz gibi. Hemen almışlar. Otomatik bildirim yapmışlar. Hemen satılmış. Burada benim gün içerisinde bugün sattım, hatta çoğunu da görebiliyorsunuz. Bugün bir satış yapayım dedim. Sizlere de böyle bir video çekmek istedim. Şöyle de bakiyenizi burada görebiliyorsunuz. Şimdi gel gelelim. Başka burada göstermek istediğim tekrardan gösterelim. Buraya geliyorsunuz. Mesela bunu satacaksınız. Skinlerinizi satacaksınız. Buradan sata bastığınız zaman çok kolay buraya fiyatını yazıyorsunuz. Burada en düşük fiyatı yazıyor. Ha, siz e, orada on, on dört kuruş ya, ben yirmi kuruşa satmak istiyorum, bekleyeceğim derseniz buraya yirmi kuruş yazabilirsiniz. Yani sonuçta bu sizin hür iradeniz. İsterseniz buraya yüz lira yazın. Ama alan olur mu tabii o meçhul. Mesela şöyle satmışlar doksan kuruştan, zamanı gelmiş seksen beş kuruştan satmışlar. Yani on on beş gün önce satılmış. Sonuçta olabilir. Böyle şeyler de karşınıza çıkabiliyor. Onu da söyleyelim. Şimdi e, nasıl ürün alacağım? O kısma geldiğim zaman hemen alt kısımda burada örnek veriyorum. Gene C S G O üzerinden örnek veriyorum. C S G O oyununu seçiyoruz. Tekrardan şöyle gösterelim. Aşağıya geldik. C S G O e, Counter Strike oyununu seçiyoruz. Buradan da Ee, mesela ne almak istiyorum? Bu arada burada da popüler ürünler gözüküyor. En son en çok ne satılıyorsa, ee, işte burada devrim kasası vesaire her şey gözüküyor. A K kırk yedi almak istiyorum diyelim. Silah kısmından A K kırk yediyi seçip ara kısmına bastığınız zaman burada size tüm A K kırk yedi skinlerini gösteriyor. Peki burada ya ben fiyat aralığı da yapmak istiyorum. Şuraya bastığınız zaman en düşük fiyattan en yüksek fiyata kadar sıralıyor. He, düşük fiyattan başlamak istemiyorsanız tekrar basın. En yüksek fiyattan başlıyor. Hemen onun da örneğini, biraz veriler çok olduğu için yavaş işliyor. Gördüğünüz gibi en düşük en yüksek mesela elli dört bin dokuz yüz altmış beş T L'ye şu var, şu varmış arkadaşlar. elli beş bin T L'ye satılıyor. Yani şu, bir sorun yaşandı diyor. Tekrar bir bakalım mesela. Şu elli beş bin T L'ymiş mesela şu ürün adam koymuş mesela. Şimdi ee, bu videoda almayacağım ama göstereyim size. A K kırk yedi görevde az aşınmış. Burada skinleri görebiliyorsunuz. Yani az aşınmış, ne bileyim savaş görmüş mesela, biraz daha soluk gördüğünüz gibi. E, kullandıkça eskiyor. Eskimiş diyor mesela, bakın bunu da şöyle açalım. Bir yenileme yapayım, biraz kasıyor sanırım. Benim görüntümde bir sıkıntı var mı? Yok. Eskimiş. Bunu niye açamıyoruz? Biraz yavaş ilerliyor. Ee, yani buradan da kendiniz de bakabilirsiniz. Şöyle aşınmış yani, biraz daha rengi solmuş, öyle söyleyeyim. Ürünleri buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Herhangi diyelim şimdi biz. Buradan mesela ben fiyatı en düşükten bir başlamak istiyorum. Şöyle bir daha basalım. Bir dakika. Şöyle bir seçim yapalım mı diye bakıyorum da. Neyi gösterebilirim? Mesela Desert Eagle örnek veriyorum. Burada arama yaptığınızda fiyat kısmına basıyorsunuz. En düşük fiyatları gösterecek bize şu an. bir lira seksen dokuz liradan başlıyor. Şöyle de e, devam ediyor. Yani heh, bunu nasıl satın alacağım? Mesela ne alalım biz? üç liraya şunu alalım. Mavi kaplama. Şunu almak istiyorum ben. E, oyunda incele diyor. Mesela şu şekilde de si- Ha dur. Oyuna bas, ona basmayalım. Oyuna atıyormuş. Umarım açılmaz. Hemen oyunu açtı bu arada. Kapatalım. Heh, tamam kapandı. Bunu almak istiyorsunuz mesela şu şekilde e, bir aylık fiyatlarını da görebiliyorsunuz. üç lira kırk iki, üç lira yirmi bir kuruş. Hemen şu alt kısımda sipariş ver butonu var. Şu an bunun fiyatı üç lira altmış kuruş. Siz E, bunu pahalı buldunuz. A K kırk yedi aldınız mesela yüz T L'lik veya bunu alıyorsunuz. Herhangi bir ürün alıyorsunuz. Pahalı buldunuz. Bu, bunun fiyatı iki lira altmış kuruşa düşünce alayım diyorsunuz. Bunu da kabul ettikten sonra siparişinizi veriyorsunuz. Yani bu ürün iki lira altmış üç altmış kuruşa herhangi bir satıcı koyduğunda otomatikmen, şöyle sipariş ver diyelim. Otomatikmen bu fiyata alacak. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan ee, bakın satın alma tamamlandığında e-posta ile bilgilendireceksiniz. Bu kadar basit. Ha diyelim ki siz bu fiyattan almak istiyorsunuz. Ben beklemek istemiyorum deyin. O zaman üç, üç lira altmıştan direkt siparişinizi verin. Hemen hesabınıza geçer zaten. Bu şekilde de e, alım işlemini de buradan yapabilirsiniz. Veriler gayet açık, net bir şekilde buradan görüyorsunuz. Fiyatlarını da aynı şekilde görebiliyorsunuz. E, videomuz bu kadardı. Umarım sizin için verimli bir video olmuştur. Tekrardan bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.